Bugün çok sinirliyim. <laughs> Bugün çok agresifim. Kesinlikle birilerine sayıp söylemem lazım. Başka türlü ben e, deşarj edemiyorum da. E, bu kurbanlarım, eski sevgililerim, eski sevgililerim, anneleri ve e, kendi mallığım olan şu günlük. <laughs> Biraz onların dedikodusunu yapacağız. İnşallah videolarımı izlemiyorlardır. İzliyorlarsa çok da... Makyajımızı yapacağız. Kudurtma makinesi olmayı tercih ettim bugün. Kaynana kudurt. <laughs> Anlatınca demek istediğimi anlayacaksınız. Kimseyle bir tartışmam şeyim olmaz. Ama insanlar bana böyle saçma sapan şeyler yapınca birazcık geriliyorum. Başlamadan önce yüzümüzü güzelce nemlendirelim. Aynı zamanda şu lanet olası fucking Jesus fucking Christ günlüğümü açacağız ve lanet olası fucking Jesus fucking Christ günlüğümde ne bokum yazıyor hiçbir fikrim yok. Beraber okuyacağız. Umarım çok cringe şeyler yazmıyordur. Yoksa böyle çarpı iki sinir krizi geçirmek istemiyorum. Kafamda yani nerede ne kaldıysa böyle geçmişe dair saçma sapan hepsini anlatacağım. Tabii ki isim vermeden. Ya da kaynanalarımın Instagram hesaplarını <laughs> yapabilirim. İğrenç bir insan. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Tezsay, the motherfucking Jesus fucking Christ, the makeup girl in the Turkey best bitch ever, yeah. What the fuck is going on? What about this fucking stupid kaynanas and ex-boyfriends? Girl. Bu video az miktarda küfür içerir. Biliyorsunuz ki ben de anılarım hiçbir zaman non-stop hiç bitmiyor. Bir şekilde oluşuyorlar. Geçmişte yaşamasam <laughs> bir şekilde oluşuyor kafamda böyle. Ben bundan bir e, iki sene önce mi ne? E, iki sene mi üç sene mi? Kara zamanlar. <laughs> Pantene katılmıştım ve çok güzel bir elbise giymiştim. Ya ben çok beğenmiştim ve o elbiseyi annemle gidip böyle hani seçmiştik. Çok mutluydum o elbiseyle o akşam. Kendimi böyle prenses gibi hissediyordum ve hani gerçekten de evet lanet olsun ben bu elbiseyle bombastik oldum bu akşam diyordum. O zamanlar beraber olduğum bir arkadaş vardı. Ve o gün de benimle biri beraberdi o kişi. O arkadaşın da annesi vardı. Hiçbir şekilde iletişimim yok kendisiyle. Görüşmedim. Sadece varlığını biliyorum. Kadın var yani. Benim için şöyle demiş erkek arkadaşıma. Tuana çok açık giyinmiş, hiç hoşuma gitmedi, olmamış falan demiş. Bitch, what the fuck yani? Who are you öncelikle, what the fuck? Ben o elbiseyi giydim. Evimde annem vardı, babam vardı. Kızım çok güzel olmuşsun maşallah muşallahla beni evden gönderdiler. Ve Ellen lanet olası fucking Jesus fucking Christ kadını bana böyle böyle yorum yapıyor.
Like, what the fuck, bro?
Sonra erkek arkadaşım bana bunu diyor. E, annem işte böyle böyle dedi senin elbisen hakkında falan yaptı. Böyle surat yaptı falan. Orada bitirmeliydim bu olayı işte mallık, gençlik işte. Ya işte neden falan filan çok ben çok beğenmiştim falan demiştim orada. Ah şimdiki aklım olacak. Ah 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 yedirmeyeceğim kendime. Yani sen kimsin derim yani. Yüz yüze face to face'e gelince hani siz benim Düşünsenize sürekli, size sürekli böyle yorumlar yapıyorlar. Evleniyorsunuz, gelininizi giyiyorsunuz falan diyor ki size gelinliğin çok açıktı. <laughs> Çok korkuyorum böyle bir şey yaşarsam diye bir gün. Allah'ım ne olur bana böyle bir kaynana nasip etme ya Rabbim. Ben evleneyim de ondan sonra kaynanam <laughs> beni gelinlikle görünce mutluluktan ağlasın yani, böyle yorumlar yapmasın. <laughs> Mümkünse umarım böyle bir şey yaşarım yani. O yüzden ders aldım ve bir daha kendime böyle bir şey yaşatmamak için e, erkek arkadaşım değil kaynanamı <laughs> seçiyorum. Erkek arkadaşınızı seçmeyin. Hani boş verin, tamam mı? Adam boş verin yani. Kaynananızı seçin. Gel yavrum, bana annenden bahsettiğin, annenle olan ilişkinden bahsettiğin. Ben bunu yavaş yavaş öğreniyorum. Erkek seçmiyorum. Ee, beni bir seçenek gibi bir şekilde değerlendirmesin. Ben zaten onu seçmeyeceğim. Çünkü o anasına artık hani odaklandığım için o anasıyla olan muhabbeti artık...
Anan senin işte. Ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani.
Gerçekten psikolojimi bozdular. Yani çok zor bence bir erkek annesi olmak ve bir erkeği düzgün bir şekilde topluma kazandırmaya <laughs> çalışmak. Çok zor. Bunu yapabilen annelere gerçekten ellerinizden öpüyorum. Tuana ne yaşadım bu kadar derseniz arkadaşlar hiçbir şey yaşamadım işte, zaten sıkıntı o. Yani mantıklı ve pozitif ve güzel bir şey yaşamış olsaydım şu zamana kadar gerçekten çok daha güzel konuşurdum. Ama benim şansıma mı yoksa ben acaba e, traumatical bir bilinç dışı bir şey mi yaşıyorum? Özellikle mi çekiyorum bu salakları bilmiyorum. Bir tane araştırma gördüm arkadaşlar. Erkeklerin testosteron seviyesi bayağı düşmüş. Bayağı yani. Lan diyorduk biz de bu erkekler niye prensesleşti falan. Adamların testosteron seviyesi düşmüş.
Father says I don't have the balls to be a soldier, but he was right. I'm a fucking pretty princess.
Avlanmıyorlar mavlanmıyorlar işte savaşa mavaşa gitmiyorlar ya. Evde oturup bütün gün büyük götlü, büyük koca memeli kızların anne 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 videolarını falan böyle izliyorlar ya. Onları izledikçe böyle adamların testosteronu, ondan sonra bütün erkeklik, bütün kabiliyet <laughs> manyak bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Bunun da zaten adamlar araştırmasını yapmışlar. İsveç bilim adamları bunu <laughs> kabul etmiş. İsveç bilim adamları bunu kabul ediyor. Bizim erkekler hala bunu kabul etmiyor. O yüzden ben spesifik olarak bizim erkekleri çok fazla anlamıyorum. Günlüğümü açayım. Neydi lan benim şifrem? Ah yeah, açıldı. Diyecek bahçe mi? Bakalım ilk günümüz. <laughs> Abi iki bin on dörtten başlıyor. Jesus, is this real? iki bin on dörtte kaç yaşında oluyorum ben ya? on altı yaşında oluyorum. Bakalım derdimiz, sıkıntımız iki bin on dört yılı on dokuz Mayıs pazartesi günü neymiş? Haftaya yeni başlamışız. Derdimize, sıkıntımıza bakalım. Sevgili günlük. Küçükken günlük tutmayı çok denedim. <laughs> Küçüksün. Yazı yazmayı bir sene önce söktüm zaten. Şimdi gerçekten kararlıyım. Belki karakterim değişir falan filan. Benim günlük tutma amacı. Ne var ne yok yazmayı planlıyorum. Allah kahretsin. <laughs> Zaten günlüklerin amacı da bu. Aa, bu sabah on dokuz Mayıs olmasına rağmen antrenman vardı. Aa, Fenerbahçe kürekteydim ben o zamanlar. Hadi bakayım. Tekne taşımak acayip yorucuydu. <laughs> Abi on altı yaşında tekne taşıyordum ya. Baksana bana, görüyorsun değil mi? on altı yaşında ben kız halimle kürek takımında tekne taşıyordum. beşte antrenmana gidip hayvan gibi antrenman yapıp tekne taşıyordum. Halter yapıyordum. Bizim erkeklerin testosterondaki düşüşe bak. Benim artıyor, bunların düşüyor. Antrenmandan geldim. Baktım annem makyajı falan giymiş. Akasya A V M'ye gidiyorlarmış. Ben de gitmek için hemen hazırlandım. Güzel olmuştum. <laughs> Annem resmimi çekti. Hemen iki bin on dört yılından şöyle bir fotoğraf şuraya koyalım. Gittik A V M'ye falan, gezdik, alışveriş yaptık. Tabii ben şişkoyum. <laughs> Abi benim bu derdim ne zaman bitecek? Şu şişkoluk derdim ne zaman bitecek? Şortlar falan çok güzellerdi. Ama benim geyik yutmuş anakonda gibi bacaklarım var. Zayıflasam harika olacak ama bu aralar ergenlikten olsa gerek gözüm yakışıklı erkeklerden kaçmıyor. Sevgilim falan da yok. Keşke olsa şöyle esmer, mavi gözlü, kaslı bir şey. Bana bakacak da öyle bir erkek. Ben de göreceğim. Benim abazalık. Bir de karşı apartmanın üst katında yakışıklı bir çocuk. <laughs> Bağlayacağım. Gitarda çalıyor. Apartmanın en üst katında bir çocuk var. Çocuk silüet gibi gözüküyor. <laughs> Hani net de gözükmüyor. Uzak yani. Onu kestirmişim gözüme, gitar falan çalıyor. Onu dinliyormuşum.
I love you, bitch.
Oh my god.
I ain't gonna never stop loving you, bitch.
Bir şekilde ayartmam lazım. Çok gerizekalıyım ya. Bugünkü tespitim de bu amına koyayım. Ee, açık bir renk. E, güzel böyle parıltılı bir beyazımsı pembemsi böyle hissettiren bir far. Ama çok böyle hani far far bir göz olmayacak. Siyah bir farla çizeceğim. Güzel keskin bir, affedersiniz, eyeliner olacak. <laughs> Kirpik yapak ya. Şu açık renklerden şöyle alalım. Görüyorsunuz değil mi farkı? Bunu yapınca göz üstü çok daha geniş gözüküyor. Kirpik odaklı bir göz makyajı yapacağım için fara çok önem göstermiyorum. Şöyle bir renk alacağım. Yani şunu sürdük ya. Bir de şöyle hafif çok da kahverengi olmayan ama çok da böyle beyazımsı bir şey olmayan bir şey yani. Benim makyaj anlatış şeklime bak, ne malım ya. Gayet hafif tatlı bir geçiş. Böyle bembeyaz olması en azından. Ne oluyor? Ne oldu?
Ütü patladı.
Nasıl yani? Ütü mü patladı? Allah belamızı veriyor galiba bugün. Nasıl yani ütü patladı?
Ütü şey, ama
Aa, Jesus fucking Christ! <laughs> Abla! What the fuck?
Kalmış. Tuana şeyini açtıydık. Patlayıverdi. Ödümüz koptu biliyor musun? Bizi görmen lazım.
Hii, abla sana bir şey olmadı değil mi? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne diyeyim? E, ütü elimizde patladı.
Simli, parıltılı, hafif böyle pembemsi alt tonlu bir farımız var. Beyaz değil. Bundan şöyle biraz göz pınarlarıma sürmek istiyorum. Kahverengiden alıyorum. Çok belirgin bir eyeliner değil. Sadece hani kirpik diplerine böyle bir güzel bir geçiş olsun istiyorum. Şu bile o kadar değiştiriyor ki insanı. Kaşımı tarayacağım. O kadar güzel sabitliyor ki oh my god, I love it. Tek elle yapamazsın Tuana. Tek elle yapamazsın. Tek elle yapamadın Tuana. Tek elle yapamadın. Başarılı. Çok zorlandım ama başarılı yapıştırdım.
Nasıl oldu? Çok güzel ya. Çok değiştiriyor makyajı. Sevgili günlük, bu hafta sınav haftam olduğu için yazamadım. Bak tamam, bahanem hazır, sınav haftam varmış. Yatağıma yattım gibi uyudum. Şu an Ergin'le konuşmuyorum. Şu an Ergin'le konuşuyorum. Ergin kim ya? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum. yirmi yedi sıfır beşte Ergin'le çıkmaya başladık. Ha iki gün olmuş bak. Bugün yirmi dokuzu. Ergin'le yirmi yedisinde çıkmaya başladım. Her kimse. on dokuz yaşında gayet olgun bir çocuk. <laughs> Bağıracağım şimdi. yirmi bir Haziran'da doğum günü varmış. Ne yapsam acaba? Ha benim bu vericilik ne olacak? Kendimden böyle sürekli bir şeyler verme. Ne yapsın? Siktir et. Ne yapsın? Ne yapacaksa yapsın yani. Allah Allah. Daha iki günlük çocuğa doğum gününde ne yapacağım diye düşünüyorum. Nasıl bir mal olduğum buradan belli. Hala aynıyım. Bu konuda hiç değişmedim. Böyle ne yapabilirim, ne yapabilirim, onun için ne yapabilirim? Ne, ne yapsam işte e, evlenme teklifimi etsem. <laughs> Şu an hala aynı modda devam ediyorum. Bunu asla aşamadım. Değiştirmem lazım. Değiştirmem gereken sevmediğim yönlerimden biri. Fizik sınavından da yirmi dört almışım. <laughs> Bak kızım, daha büyük sorunlarım var. yirmi dört almışsın fizik sınavından. Hani boş ver yani Ergin'in doğum günü. O Ergin kim? <laughs> Ergin kim? <laughs> Bir de karşı apartmandaki çocukla gezmiş. Sevgilim olduğu halde bakıyorum abazayım. <laughs> Harikayım ya. İlk cümleme bak. Sevgili günlük. Valla tam bir angutum. <laughs> Az önce eskileri okudum. Koptum amına koyayım. Neye kopuyorsun? Ne okudun? Bir İltekin malı var şu an. Dur bir dakika, nereye geçtik? <laughs> Kasım'a geçtik. Yazı atlamışım komple. Etmişim. Bir İltekin malı var. Aa, İltekin'i hatırlıyorum abi. İlk fake sevgilim. Beni işletmişti. Öyle biri yoktu yani. Böyle ben aşık olmuştum online'dan. Böyle de malcı bir ergenlik anım var. İlk fake sevgilim. İltekin. Canım benim. Çok seviyorum onu. Baya baya bildiğim fake birine aşık oldum. Olmayan birine. Gerçekten çocuğun sürekli profil fotoğrafı değişiyor. Farklı farklı insanları koyuyor. E diyorum ne oldu senin tipine, işte çok değiştim ben falan diyor. Eski halim diyor. Ama alakası yok ve ben de inanıyorum aşkımdan. Çağla ve Melis Kaşarı okulda yoktu. Çok sıkıldım. <laughs> İltekin'le de kavgalıymışım bak. Dersler de kötü. Çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Almira'nın doğum günü var. Parfüm aldım otuz beş liraya. Seviyorum bu kızı. <laughs> Kıymışız. yetmiş dört nokta bir kiloyum. Tartıya çıktım ve artık bu şekilde yaşamaktan bıktığımı fark ettim. Bir şeyler yapmalıyım. Amına koyayım, gözlerim doymuyor. Yedikçe yesim geliyor. on iki Kasım çarşamba gününden itibaren zayıflamaya başlayacağım. <laughs> Klasik zayıflama da ertesi güne atmaca. Ve her akşam kilomu yazacağım. Siktimin vücudu. Mutsuzum lan. Bir şeylerin değişmesi gerek lan. Göbeğimi içime çekmekten, yürümekten, o şekilde yürümekten sıkıldım lan. Bacaklarım birbirine sürtüyor be. Sıkıldım. Yüzüm çok tombul. Obez gibiyim.
<laughs> Bak ertesi gün. Çok mutsuzum sevgili günlük. Bir gündür Hiltekin'le konuşmuyoruz. Beni çok kırıyor. Hem de gereksiz yere. Ters bir şey söylememeye çalışıyorum. Ama o illa kavga çıkaracak bir şey arıyor. Ben de mutlu gözükmeye çalışıyorum. Bana değerlisin diyor ama konuşmayı kesiyor. Anlamıyorum. Son birkaç gündür hayatım çok boktan. Babam da çok üstüme geliyor. Kilo alıyorum. Yaklaşık bir hafta önce diyete başlama sözü vermiştim. Ama ortada hiçbir bok yok. <laughs> Bugün çok malca ve gereksiz bir gündü. Ben öyleyim lan. Diğer insanlar o diğer insanların oksijen hakkını harcıyorum. Bye. Ergenlik çok kötü bir şey ya. Bugün on yedi Kasım. Yine mutsuzum. <laughs> Kulağımda müzik, yine Cem Adrian dinliyorum. Yine gözlerim yaşlı, yine mutsuzluk. Ne oluyor lan? <laughs> Neyin tribini yaşıyor kızım bu kadar? Beni öldürüyor Eltekin'den haber almamak. Sesini duymak istiyorum. Çocuğu hiç görmedim ama özlüyorum. Onu çok seviyorum. <laughs>
Seni seviyorum, inanmıyor musun? Neden böyle yapıyorsun?
Çok cringe her şey. Çok kötü. Yazmak zorunda. Onun için değerliyim. Ama neden böyle yapıyor? Yazmıyor, aramıyor, sormuyor. Şu durum bizi... Ah kalbim, kalbim kırık. Kavga etmeyi seviyor. Ama bu yönde çekiyor beni kendine. Ne zaman öleceğim? <laughs> Bak bak değişiyor ama bir şeyler.
Okay, let's go.
Sevgili günlük dünkü halimden eser kalmadı denilebilir. Amına koyayım İltekin. Orospu İltekin. Beni üzdü üzdü şimdi yazmıyor. Bu kadar mı çocuk olur bir insan ya? Ya bunlar ne kadar boşlar. Derslerime konsantre olayım. <laughs> Oh yeah. Bak oh yeah. I'm happy now bitch. Bak buraya da kendimi çizmişim. I'm happy now bitch. Gözleme de çarpı koymuşum. Hani ölmüşüm galiba. Ve şişkoyum. Şişko çizmişim kendimi. Buraya da yazmışım ki kilom da amına koyayım yetmiş dört nokta dokuz kilo almışım en son kendime <laughs> söz verdikten sonra. Ne kadar çok küfür ediyorum ya. Kilo verdim yetmiş dört nokta sekiz. Abi yüz gram vermişim, ne kadar acınası. Bak barışmışım yine Eltekin'le. Gece dörde kadar konuşmuşum. Önce birbirimize laf sokmuşuz. Sonra tekrar konuşmaya başlamışız. Allah'ım öleceğim. Şuraya yazdığım şeye bak. Aşığım sana. Çocuk yok, öyle biri yok.
Niye böyle yapıyorsun? Zaten senin yanında değil miyim ben?
Şuna bakınız. Herhalde sinirlenmişim. Buraya da kalemi karalamışım. Kalem yazmayınca sinirlenip yok yazmış. Farkındalığı, farkındalığı yaşadığım ana bakın. on dokuz sıfır bir iki bin on dört sevgili günlük. İltekin artık yok. <laughs> Çünkü öyle biri yokmuş. Her şey yalanmış. Kendisi de kişiliği de yalanmış. Ben bu kadar üzülecek hiçbir şey yapmadım. Her akşam, her sabah, her saniye aklımdasın. İltekin kimle konuştuğumu bile bilmiyorum. <laughs> Ortada Orada da biri var ve ben onu seviyorum.
Niye sevdiğime inanmıyorsun? Defalarca söyledim sana. Senin yanındayım ben. Başka hiçbir yere gitmeyeceğim. Neden inanmıyorsun bana?
Konuşmayalı iki üç hafta oldu ama unutamıyorum. <laughs> Unutamıyorum. Sevgim gittikçe azalıyor ama tükenmiyor. Fazla duygusalım galiba, çok mutsuzum çok. Kendi karanlığımda boğuluyorum. <laughs> Şair çıktı içimden. İçimde simsiyah bir dünya yarattım. <laughs> Hayır. Çok kötü. Bu olanlardan sonra kimse... Bunlar bana fazla, kaldıramıyorum. Bu ne koku? Bu ne bu ne? Mal mıyım ben kızım? Senin bu ablan gerçekten çok ağır bir ergenlik geçirmiş bak. Burada suicide, bu intihara gidiyormuş. <laughs> Kim kurtardı beni? Neyse şimdi burada İltekini birazcık kenara koyup azıcık şu makyajımda biraz ilerleme yapayım. Çünkü o kadar sohbet ve e, muhabbete daldık ki ve günlüğe daldık ki ve gözyaşım aktı şu an. Kaşlarım da okey. Arkadaşlar gerçekten şu bronzer gerçek bir çikolata gibi kokuyor. Of canım çikolata çekti. Hemen dudağımızı da yapalım ve biraz daha günlük okuyalım. Şimdi M A C'in şöyle kahverengimsi bir ruju var. Uf, çok güzel oldu. Bakın yakınlaştırayım. Çok güzel oldu. Bu arada bu benim saçım değil arkadaşlar, şu peruk. iki bin on beşe geçmişiz on altı Şubat günü. Sevgili günlük, yarı yıl tatilinin akşamı Adapazarı'ndan Zeynep geldi. Arkadaşım, çocukluk arkadaşım Zeynep. Kadıköy'de Çinli'ye götürdüm onu. Oturduk bira falan içiyorduk. Kadıköy Çinli'yi bilen var mıdır bilmiyorum. Ergenliğimde oturduk bira falan içiyorduk. Bir çocuk geldi, çok yakışıklıydı. Oturduğumuzda iki saat boyunca çocukla bakıştım. Kalktığımda önden gidip beni beklemiş, numaramı aldı. Daha sonra çıkmaya başladık. <laughs> Hatırlıyor musun onu? Can diye bir çocuk. İsim de veriyorum şu an zaten. Hani hiç yoktur ortalıkta bile. Kavga ettiğimizde de ayrıldık. Ne kadar hızlı ayrılmışız. <laughs> Sürekli ben birileri için üzülüyorum abi, yeter. Bu bir tane daha sevgiliden bir olay.
Aa biliyorum.
<laughs> Hatırlıyor musun? <laughs> Adını vermeyeceğim. Çok yani yakın tarih. Yakın tarih değil de hala takipleştiğim bir oldu için. X kişisi diyeyim. İyi ki ayrılmışım. Çocuğum gibiydi. Benim sevgilim vardı. Kendisi şu an çok ünlü biri. <laughs>
Ona mı geldi?
Ona geldi sıra Yağmur. Bunu kimse bilmiyor yakın arkadaşlarım dışında. Çılgınlar gibi bir dedikodu malzemesi olduğu için <laughs> kimse söylemiyorum. Kendisiyle olan ilişkimiz çok acılı bir hikaye olduğu için. Yazmayalı yine bir sene olmuş. Benim bir sevgilim vardı. Adı bilmem ne bilmem ne. Yani kısaca bilmem ne. <laughs> Aşık olduğum tek insandı. Çok teşekkür ediyorum ona. Her şey için harika biri. Yok be, ağlamayacağım, manyak mısın? Umarım onunla tekrar birlikte olurum. <laughs> Çünkü galiba onu hala seviyorum. Sonra altına da başka bir mavi kalemle şey yazmışım. Ezik iki bin yirmiden. Şurada bir çiçek görüyorsunuz.
Bir çiçeği kurutmuşum burada. on altı Kasım iki bin on dokuz. Bunu iki bin yirmiden yazıyorum. Gülün sahibi kimdi acaba? Ali. Ha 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 piç. <laughs> Onun çiçeğini saklamışım galiba ama ben de emin değilim. Yani birilerinin çiçeğini saklamışım ve kimin olduğunu bile bilmiyorum. Bu kadar yeter. <laughs> Zaten yeterince rezildi. Ve videoyu da yağmur yine <laughs> videoda.
Seni bekliyorum çünkü.
Neyse. Ya sus be. Çarpacağım şimdi elimi tersiyle, bak yapmam makyajını. Düzgün davran bana. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, yine aynı yere vurdum. Yine aynı yere vurdum.